Bu hafta Taşkınköy'de Nazife Çağlar'ın evine konuk oluyoruz.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sunar.
Kıbrıs'ın Mutfağı programında bu hafta Taşkınköy'de Nazife Çağlar'ın evine konuk oluyoruz.
Kıbrıs'ın Mutfağı ekibi evimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kızım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
<laughs> Teşekkürler canım size.
Hoş geldiniz Gülten Hanım.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz.
Şimdi sizlere Arzum Okka kahve makinesiyle sultan kahvelerimizi yapıp ikram edeceğiz. Afiyetle içelim.
Kahve içtim telveli, aklımdan ettin beni. Ta uzaklardan geldim bir yol göreyim seni. Ta uzaklardan geldim bir yol göreyim seni. Evimiz direk ister, gemimiz kürek ister. Uzaklardan yar seven demirden yürek ister. Uzaklardan yar seven demirden yürek ister.
Evet Nazif ablacığım, öncelikle bizlere kendinden bahseder misin? Seni bir tanıyalım.
Tamam kızım. Ben Baf'ın Engindere köyünde, eski ismi Ayvarvar olan köyde doğdum. Beş yaşında beni teyzem aldı, Limasol'da büyüttü. İlkokulu orada okudum, ortaokulu orada okudum. on beş yaşıma kadar Limasol'da çok güzel çocukluk günlerim geçti. Arkadaşlarımla beraber, mahalledeki komşu çocuklarımızla beraber de çok güzel oyunlar oynarlardı. Ee, şimdiki çocuklar gibi böyle internet internet yoktu. Herkes, erkek çocukları pirili veyahut lingiri oynardı. Kız çocukları da ayak taşı, beş taş gibi böyle oyunlarla büyüdük biz. Fakat şimdiki çocuklar maalesef hiç tasvip etmediğimiz şeylerle beraber büyüyorlar. O da hep çocuklara zarardır aslında bunlar. Nihayet aradan zaman geçti, işte on beş on altı yaşında tekrar köye gittim annemin yanına. Ben köyümü çok severim. Orada da arkadaşlarım vardı. Eşim de zaten o köylüydü. Ee, ha, ilginç bir şey söyleyeyim. Söyledim ya, şimdi <laughs> aklıma geldi. Ee, annem beni hamileyken kayınvalidem de hamileydi. Doğurdu. Beyim daha önce doğurdu. Doğdu.
Ee, annem, babamla kayınvalidem tabii bir köylü olduğu için dedi ki, e, buluştular işte yolda. İyi ki sen dedi gene bir oğlan doğurdun, İnşallah benim de bir kızım olur dedi de dünür oluruk dedi.
Beşik kertmesi, evet.
<laughs> Evet, bunu kayınvalidem anlattı bana.
Nitekim öyle oldu. Evet.
Akıbet aradan seneler geçtikten sonra eşim istedi beni. Evlendik. bin dokuz yüz altmış iki yılında evlendik. E, düğün o zaman nikahı yaptıydık, düğüne hazırlanırdık. Fakat bu altmış dört olayları çıktığı için düğün yapamadık.
Evet.
E, altmış dörtte, altmış dört yılında kızım doğdu.
Evet, Allah bağışlasın.
Ha, üç sene sonra da Dilek kızım doğdu. Baf'ta da köyde yani kalırdık. Eşim de bir Rum'un yanında çalışırdı. Fakat altmış dört olaylarında durdurttulardı eşimi. Rahmetli nur içinde yatsın. Ondan da Limasol'a gittik. Tekrar <laughs> ben de gene Limasol'a gittim. Orada Dilek, ha, kızım Baf'ta doğdu. Büyük kızım kasabada doğdu.
Evet.
Dilek de Limasol'da doğdu.
Limasol'da doğdu.
<laughs> Limasol doğumludu. İki üç sene de Limasol'da kaldık. altmış dokuza kadar. altmış dokuzdan sonra işte teyzemin oğlunun fabrikası vardı. Bu zaman Doğan Lastik Fabrikası'ydı ismi o yerin. Eşimi istedi. Oraya geldik Lefkoşa'ya, altmış dokuz yılında Lefkoşa'ya yerleştik.
Evet.
E işte, zaman geçti işte. Bir ev sahibi olduk. Çok şükür olsun. Bir evimiz oldu.
Evet, bugünlere geldiniz.
Bugünlere geldik. Ee, kızım büyüdü, evlendirdik. İki tane torunum oldu. Biri kız İmge, birisi de Özkan oğlan.
Allah bağışlasın.
Ay, İmge torunum iki tane nur topu gibi, şeker gibi toruncuklar yaptı. Birisinin Ada, biri Aral.
Oo, Allah bağışlasın.
Ha, bir hafta önce de Özkan oğlumuzun, torunumun karısı doğum yaptı. Onun da bir kızımız oldu.
Evet, Allah bağışlasın.
Benden mutlusu yoktur kızım.
Ne mutlu size.
Evet, benden mutlusu yoktur. Onlar benim yaşam kaynağımdır.
Evet.
Onları çok seviyorum. Sizleri de. <laughs>
Bizler de sizi. Evet Dilek Hanım, sizi tanıyalım.
Ben de Limasol'da doğdum. Annemin anlattığı gibi Limasol'da doğdum. İki yaşında Lefkoşa'ya yerleştiğimiz için burada büyüdüm. İlkokul, ortaokulu burada okudum. Ee, ortaokuldan sonra devam etmedim ben okula şey, rahatsızlığımdan dolayı. El işlerine çok meraklıyım ben de.
Evet.
Ee, gelin çiçeği kursuna gittim. Orada üç yıl gelin çiçeği yapmayı öğrendim.
Oo, ne güzel.
Yıllarca gelin başlıkları, el çiçekleri sipariş olarak yaptım.
Gelin.
Çok güzel.
Halen daha yapmaktayım istek olduğu sürece.
Evet, bunu da buradan duyurmuş olalım.
Evet.
Daha değişik el işleri, örgü, tığ işi, onlara çok meraklıyım. Ben de bunlarla uğraşıyorum. Ayrıca işte annemle birlikte böyle mutfakta
Evet, mutfağa da çok meraklısınız.
Oo, çok.
mutfağı çok seviyoruz.
<laughs> Yemek yapmayı çok severim, çok.
Evet, ne güzel.
Kızım da tatlıları.
Annem yemek, ben işte tatlı, pasta, börek yapmayı, onları gelen misafirlerime ikram etmeyi çok seviyorum.
Evet.
Ailece hep öyleyiz.
Böyle işte yedi yıl önce babamı kaybettik.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Neyse, annemle birlikte yaşıyoruz.
Evet Nazif ablacığım, bugün bizler için neler yapacaksınız?
Bugün çok geçmişlere, e- eskilere giderek delikli taş, delikli bitta dediğimiz e, bir şey yapacağız, bitta yapacağız.
Delikli bitta. Evet. Diğer ismi Dribidez.
Bunun adına Dribidez derlerdi. Rumca ismi Dribidez.
Evet.
Bizde delikli bitta döndü.
Delikli bitta.
Bunu kayınvalidem yapardı. Çok güzel yapardı o, nur içinde yatsın. Ondan öğrendik. Pişirirdi böyle taşın üstünde. Piştikten sonra arası üstüne şeker koyduk. Kapladık, öyle yerdik. E, aradan zaman geçti, biz unuttuk bu şeyi. Bir gün anneme gittik. Annemler de yetmiş dörtten sonra Karava'ya yerleştiler. Annem bu taşı verdi bana. Ben dedim kızım dedi, ben bu taşı istemem dedi. İstersen sen al. E ben kayınvalidemle gördüm ya. Yok dedim, atma bunu, alacağım ben dedim.
Evet.
Aldım getirdim. Senelerce kaldı. Geçen birkaç ay önce bir deneyim dedim bakalım olur mu olmaz mı? Yaptım. Oldu.
Evet, bugün de bizler için yapacak Nazif ablacığım.
Bugün de sizler için deneyecek, dur bakalım.
Evet.
<laughs> İnşallah olur.
Peki taşından da bahseder misin bizlere? Özel bir taş.
Taşı çok özel bir taştır. O dağda yetişe, dağda çıkarılan bir taştır. Ve bunu yaşlı bir amca vardı köyde. O alırdı. Yontardı herhalde bir şeylerle de böyle inceltirdi kendisini.
Evet.
yetmiş dörtte geldiğinde, Kıbrıs'a, şey bu tarafa geldiğinde, nasıl diyeyim, güneyden kuzeye geldiğinde, nedir adı o Alsancak'a, anneme verdi işte bu taşı.
Buraya gel. Evet. Evet. Annenden de size.
Bu taştan da annem, annemden de bana geldi.
Sizden de artık torunlara.
E, kızıma vereceğim <laughs> herhalde.
Evet.
Kızıma vereceğim. İşte öyle kızım. Başka.
Peki bu delikli bitta her zaman yapılır mıydı? Özel günlerde mi yapılırdı?
E, vallahi.
Baf'a özgü bir bittadır.
Evet, bilmem.
Yani onunla ilgili neler söyleyebilirsiniz bize?
Ben onu hiç hatırlamam kızım nasıl yaparlardı ama öyle yap. Ve bunun özelliği de e, ekşi mayayla olması gerekir. Yani özel, e, mesela benim annem öğretti bana nasıl olur ekşi maya ve yaptım. O mayadan olur bu. Daha lezzetli olur, daha bir kokusu olur, hafif ekşimtırak olur. O bir mayadan da olur. Hani şey kuru maya, pak maya derler nedir?
Hı hı. Evet, ama en güzel ekşi mayadan olur.
En güzeli ekşi mayadır.
Eskiden de öyle ekşi mayayla yapılırdı.
Evet, evet. Ekşi mayayla yapılırdı. Daha lezzetli olur.
Evet Dilek Hanım, siz de bizler için hellimli kek yapacaksınız bugün.
Evet, evet.
Ben de sizlere bugün hellimli kek, Arden'in hellimi ile bir hellimli kek yapacağım. Ee, bu hellimli keki yine eski Baf usulü bu forma denilen
Ha, formada.
Evet.
kek kalıbında yapacağım. Yani ben bunda yapmayı seviyorum çünkü günümüzde şeyler vardır, granit kek kalıpları falan vardır. Fakat ben bu
Bunu tercih ederim.
Evet.
eski zaman usulü forma denen kapta yapmayı çok seviyorum.
Çok.
Bunda yapacağız ke- hellimli kekimizi.
Evet. O zaman yapımlarına başlayalım. Evet Nazif ablacığım, ekşi mayamızdan bize bahset.
Ha. Tamam, bu ekşi mayayla yapılmış bir e, hamurdur.
Evet.
Bu ekşi mayamız annem bana tarif etti fakat ben size daha kısasını anlatayım.
Tamam.
İlk gün küçük bir hamur şey yaparsınız. Su, tuz ve unla karışık böyle ceviz büyüklüğünde bir hamur olur. Onu örterim ben üç gün. Üç gün sonra tekrar yine artırırım o hamurcuğu. Ama fırını da yakarım. Özellikle fırına korsun onu iki üç defa fırına korsun. Girilmiş girsin derler, girilmem, girilmemiş girsin, girilmiş çıksın dersin. Üç defa.
Evet.
Üç gün sonra tekrar yine artırırız o mayayı. Artırırız derken yani o sulandırın kendini şey yapalım.
Evet.
Altı.
Ha, çoğaltırsın o hamurcunu, örtersin. Üç, altı, dokuz gün. Yani her üç günde bir olur bu. Tekrar gene dokuz günden sonra büyük, daha büyük bir hamur tutarım ben onu. Büyüyecek bir hamurcuk olur. Onu da artırırım, örterim. Ak-, mesela akşamüstü yaparsam sabaha kadar girer o hamur.
Evet.
Girer böyle taşar. İşte o hamurdan aldığım maya ile yaptım ben bu şeyi. Bu daha güzel olur.
Evet.
Ekşi maya ile daha güzel olur. Dribidez yani Delikli Bitta.
Evet.
Bir tane yaptık o birinden ama bilmem artık ama biz bunu yapalım.
Onu da deneyecek. Bunu da.
Ha, bunu yapalım şimdi.
Evet, bunu yapalım biz. Eskiye usul tam.
Evet, eski usul, hep eski usul.
Eski usul. Evet.
Ekşi maya ile hiç içinde katkı maddesi yoktur. İlk önce harlı ateşte ısıttım şeyi, taşı.
Tamam.
Ondan sonra kapattım. Kısık ateşte olması gerekir ki yavaş yavaş pişsin ve delikler olsun. Önce taşımızı harlı ateşte ısıtırız. on dakika bir şey. on dakikadan sonra kısık ateşe koruz kendisini. Yağlayacağız. O epey ısındı.
İşte böyle sıcak sıcak çıkarırken tavaya koydu bize rahmetli kayınvalidem. E, bal koymazdık üstüne biz. Şeker koyduk ve o şeker erirdi. O deliciklerin içeri dolardı şeker. Yerdik. E, gençlik de var bir kızım. Korkmazdık <laughs> kilo almadan da. Yerdik.
Evet Dilek Hanım, şimdi hellimli kekimizi yapıyoruz.
Evet.
Öncelikle malzemelerimizi sayalım.
Malzemeler: Arden Gıda'dan Arden hellim, mar yumurtası, Arun'dan kek unumuz, ateş kuru yemişlerinden kuru üzümümüzü koyacağız.
Arden hellim, kek unumuz, kuru üzümümüz.
İlaveten yağ, süt, nane, kuru nane, taze nane ve biz şeyde kannaburi dediğimiz <laughs> şeyden de koyacağız içerisine.
Evet, o zaman yapımına başlayalım.
Başlayalım. Öncelikle Arden hellimimizi rendeliyoruz. Ben iki tane Arden hellim koyacağım içerisine.
Hellimli kekimizin yapımına başlıyoruz. Üç tane mar yumurtası kırıyorum. Evet, yumurtalarımızı kırdık. Bir iki damla limon koyuyorum. Limon damla diyorum. Yumurtalarımızı çırpıcıda çırpıyoruz. Evet, tamamdır. Yarım bardak yağ koyuyoruz. Bir buçuk bardak da süt ekliyoruz. Üç bardak un koyuyoruz. Üç bardak Arun kek unla kekimizi karıştırıyoruz. Kabartma tozu ilave ediyoruz. Bunu elde, ben mikserde çarpmayı sevmiyorum. Sadece sıvıları şeyde, çırpıcıda yapıyorum. Unu ve diğer malzemeyi elde çırpmayı tercih ediyorum ben böyle. İyice çırpıyoruz. Daha sonra hellimimizi koyalım. Arden hellimimizi ilave ediyoruz.
Evet, içine peynir de ekliyorsunuz siz.
Evet, çok az bir miktar köy peyniri dediğimiz peynirden de koyalım.
Tamam, ekleyeyim.
Evet.
Evet, peynirimizi de ekledik.
İçerisine taze nane.
Bir miktar şey kuru nane, bunu böyle elde şey yapalım.
Kuru nane.
Kuru nane.
Evet, kokusu da mis gibi çıktı.
Evet, şey bahçedendir, taze nanemizde, evet.
Evet, kendi bahçenizden mis gibi.
Bir miktar bizim Kıbrıs dilinde kannavuri denen koyalım biraz.
Kannavi, evet, onu da ekliyoruz.
Ondan ekliyoruz.
Evet.
Kekimizi karıştırıyoruz. Ateş kuru yemişlerinden kuru üzümümüzü bir miktar.
Ateş kuru üzümlerini de koyarız.
Ateş kuru yemişlerinden. Kekimizin hamuru hazırlanmıştır. Önceden kalıbımızı yağladık. Şimdi hamurumuzu kek kalıbına döküyoruz. Böyle her tarafına eşit gelecek şekilde döküyoruz. Evet, üzerine susam ve karaçoço karışımı döküyorum. Susam ve çörek otu döktük üzerine. Şey, fırınımızı artık herkes kendi fırınına göre yüz elli ile yüz seksen derece arasında. Ben bunu kırk beş dakika pişiriyorum. Herkes artık kendi fırınına göre bunu pişirebilir.
Evet, ellerinize, emeklerinize sağlık Nazife Hanım, Dilek Hanım. Çok çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz kızım. Geldiniz, iyi ki geldiniz. Ee, bu unutulmuş bu şeyimizi, delikli bittamızı,
Delikli Bitta, Dribidez diğer adıyla.
Dribidez, evet, hatırlatmak için birlikte olduk. İnşallah gençlerimiz de aynı şekilde kültürümüzü unutmasınlar, eskiyi hatırlasınlar.
Ee, başka.
Çok çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz kızım. İyi, ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız.
Evet, sizler de öyle.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bugün geldiniz, mutfağımıza konuk olduğunuz için. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. E, ben de aynı şeyi söylemek istiyorum. E, kültürümüzü, Kıbrıs'ımızın mutfak kültürü unutulmasın. Eski değerlerimiz, tatlarımız yaşatılsın diyorum.
Evet, çok çok teşekkür ederiz. Haftaya farklı bir mutfakta, farklı tatlarla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sundu.